İyi akşamlar. İpek'e günlük grafik. Şey, şimdi kozaların hepsini bu akşam çıkartıyorum, atıyorum aradan. İpek'e bayağıdır, çünkü bunlar bir aydır falan herhalde bakmadım. Ee, İpek'e daha önce alım, kuvvetli alımların geldiği bir alana yaklaşıyor çok fazla. Yani on bir elli bir daha önce kuvvetli alımlar burada on lira civarında geldi. Yani piyasa affetmedi. İpek'e on liraya gelince dedi ki ya bu fırsattır. Parayı burada kazanırız kardeşim dedi. Hemen alıma girdi. Yani o alana e, oldukça e, yakınlaşmaya başladı şu anda. Aşağı yönlü trendi devam ediyor. Kısa vade trendi, orada bir değişiklik yok. O yönde e, alıcılar da hala aslında istekli diyebiliriz. Şimdi neye dikkat etmek lazım? Yani biraz önce anlattım zaten. Yani girişi öyle yaptım. on seksen civarları, on elli civarları İpek'e fırsat görülmüş daha önce. E geldin gene baktın orada alıcı yok. E kimse gelmiyor. Malı pahalı buluyor. E işte oraya dikkat etmek lazım. Demek ki yeni bir dip arayışı başlayabilir. E, kırılma halinde on liraya doğru bir çekilme olabilir. E, o yüzden e, on yetmiş civarları kontrol edilmesi veya on elli işte biraz böyle avans veriyorsanız civarları kontrol edilmesi gereken bir alandır e, bana göre. Yukarıda e, ilk tabii on bir seksen dokuz geçilimi halinde on iki otuz sekiz var. Yani bu iki tane e, ortalama direnci önemli direnç ki kısa dirençler. Burada bakın şunu ifade edeyim. Yükselişte ve dik yükselişlerde ve dik düşüşlerde sekiz gün çizer trendi. sekiz gün bir anahtar vazifesi görür hatta. O anahtar on bir seksen dokuzda kırılımı önemli. Bak, düşmez demiyorum. Orayı kırıp tekrar düşebilir. Yani gider on iki otuz sekize değer. Oradan yeni dip arayışına da girebilir senet. Bundan bahsetmiyorum. Ama en azından şu momentumun, yani artan viteste bir düşüş var burada. Onun biraz daha böyle uysallaştığını bize gösterir. on bir seksen dokuzun kırılımı. O yüzden ilk onu aramak lazım. Ee, dediğim gibi arkasından on iki otuz sekiz ve on üç fiyatı var. on üç fiyatı burada majör anlamda önemli bir fiyat. elli günün üstüne ne zaman gitse e, İpek'e ne zaman bir kırılım veya etrafında kalmaya <clears throat> başlasa yukarı doğru ataklar gelebiliyor. Pek çok senette de böyledir. Yani elli günün üstünde kalıcılık görürse e, bakın Borsa İstanbul içinde böyle. Yani BIST yüz endeksi şimdi gitti kırdı. E, yani bin beş yüz, bin dört yüzü kırdı. bin dört yüz elli günü kaçtaydı? Onun bir saniye kafama bin dört yüz otuzlarda mıydı galiba, öyle bir yerdeydi. E kırdı orayı, bir aklına gelir değil mi? Piyasa der ki ya bir canlanma var, bir hacim var, giren var. elli günden bir kuvvetlenme var. E o zaman biraz daha işleme girişler artabilir. Nasıl önem veriyorsak en kısa vadede yirmilerin kırılımı mesela şey e, tehlikeli kısa vadeli için ama genelde elli gün e, dediğim gibi bir piyasanın yönünü belirleyen e, bir ortalamadır. Nasıl diyorsak elli günün altı kırılıyor, aman dikkat, orada biraz satış baskısı getirebilir veya kısada yirmi günün altları. E, aynı şekilde alım da getirebiliyor bu kırılımlar. O yüzden e, çok kontrol etmek lazım elli günleri.
R S I yirmi dokuz bir tepki alanına gelmiş. Bakın R S I hem bir tepki alanına gelmiş. otuz altı R S I alımların başladığı noktadır. Yani bir tepki için olsa bile olsa alıcıların gelmeye kısa vade traderlarında kontrol etmeye başladığı bir zamandır senetleri genellikle. Ee, hem bir desteğe yakın hem yirmi dokuz R S I. Bakalım yani bir tepki buradan olacak mı göreceğiz. Ee, o ihtimali kuvvetlendiriyor bu iki gösterge. M A C D'ye bakıyorsunuz, o hala tabii aşağı yönlü konumunu koruyor maalesef. Özel bir mum formasyonu yok. Umarım e, İpek'e biraz daha dengeli bir e, konuma, biraz daha yukarı fiyatlamaya doğru gider. Herkese iyi akşamlar.